Merhaba sevgili izleyiciler, ben Kamil Erdoğdu. 19 Eylül 2022 Pazartesi saatler 18'i gösterirken akşam raporuyla yine sizlerle birlikteyiz. Yine sizlere CRI Türk frekanslarından ve YouTube sayfamızdan ve de criturk.com adresinden ulaşabileceğiniz web TV'mizden ulaşıyor ve dünyayı ve Türkiye'yi konuşmaya çalışacağız. WhatsApp hattımızı hatırlatıyorum. 0530 666 4777 0530 666 4777 mesajlarınızı bekliyoruz. Evet, bir süre önce Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasında Tayvan konusundan dolayı bir kriz ortaya çıkmıştı. Aslında burada baş aktör Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'ydi ve Tayvan ziyaretiyle bir anda Pasifik'te gerilimi yükseltti. Yani herkes bir savaş olasılıklarını konuşmaya başladı. Tayvan'ı Ukrayna ile birleştirmeye çalıştı derken biz sular duruldu zannediyorduk ama Pelosi bu sefer Ermenistan'da ortaya çıktı ve bir Tayvan'dan sonra Ermenistan kışkırtmasına da girişti. Şimdi haberimizi dinleyelim.
Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi ve kongre üyelerinden oluşan bir heyet Ermenistan'daki temaslarına başladı. Geçtiğimiz Ağustos ayında Tayvan'ı ziyaret ederek bölgede gerilime neden olan ve Çin'le Amerika Birleşik Devletleri'ni karşı karşıya getiren Pelosi, Azerbaycan'la Ermenistan arasında yaşanan çatışmalar üzerine bu kez Ermenistan ziyaretinde kışkırtıcı açıklamalarda bulundu. Dün akşam saatlerinde başkent Erivan'a ulaşan Pelosi'ye Temsilciler Meclisi Enerji ve Ticaret Komitesi Başkanı Frank Pallone ve Temsilciler Meclisi üyeleri Anna Eshoo ve Jackie Speier eşlik etti. Heyet sabah saatlerinde Erivan'da sözde Ermeni soykırımı kurbanları için yaptırılan anıtı ziyaret etti. Daha sonra Ermenistan Ulusal Meclis Başkanı Alen Simonyan'la bir araya gelen Pelosi, daha ilk diplomatik görüşmesinde Azerbaycan ve Türkiye'ye yönelik kışkırtıcı ifadelerde bulundu. Görüşme sonrası düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Pelosi, "Saldırılar Azerbaycan tarafından başlatıldı. Bunun kabul edilmesi lazım. Ermenistan ziyaretimiz Azerbaycan'ın Ermenistan'a yönelik yasa dışı ve ölümcül saldırıları nedeniyle büyük önem taşıyor.
Bu saldırıları Kongre adına şiddetle kınıyoruz dedi. Bölgedeki sorunun diplomatik yolla çözülmesi gerektiğini belirten Pelosi, Türkiye ve Azerbaycan'ı daha önce de çatışmalardan sorumlu tuttuklarını belirterek, görüşmenin başında da kongredeki her iki tarafın yıllardır süren çatışmalardan Türkiye ve Azerbaycan'ı sorumlu tuttuğundan bahsettik diye konuştu. Pelosi ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki istikrar için aktif rol oynadığını ve Ermenistan'ın bu gibi olağanüstü durumlarda yanında olduğunu söyleyerek otokrasi ile küresel mücadelede Ermenistan'ın yanındayız dedi.
Evet, şimdi bu konuyu ilerleyen dakikalarda gazeteci İsmet Özçelik'le konuşacağız ama konuşacağımız bir konu daha var. Bu da Rusya'nın Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilere ilişkin açıklaması. Bunu da konuşacağımız için önce bu haberimizi dinleyelim, sonra İsmet Özçelik'le birlikte olacağız.
Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov, Türkiye ve Suriye Dışişleri Bakanlarının bir araya gelmesi düşüncesini desteklediklerini ve gerekmesi halinde bu görüşme için platform sağlayabileceklerini belirtti. Bogdanov, Suriye ve Türkiye Dışişleri Bakanlarının bir araya gelmeleri olasılığına ilişkin bir soruya verdiği yanıtta, tabii ki böyle bir görüşmenin yararlı olacağını düşünüyoruz. Burada temasların yeniden sağlanmasından bahsediyoruz. Şimdilik bu temaslar sadece savunma bakanları ve istihbarat servisleri üzerinden kuruldu. Söz konusu temasları destekliyoruz ve bir araya gelmeleri ve belirli pozisyonlarda ortak paydalar bulmaları için tarafları teşvik ediyoruz dedi. Bölgedeki diğer ülkeler için olduğu gibi Ankara ve Şam arasındaki devletler arası ilişkilerin de normalleşmesini desteklediğini kaydeden Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı, istemeleri halinde kabul etmeye tabii ki her zaman hazırız. Şimdiye dek farklı düzey ve formatlarda pek çok görüşme düzenledik. Yardımımızı sunmaya her daim hazırız ifadelerini kullandı.
Evet, şimdi telefon attığımızda gazeteci İsmet Özçelik var. Merhaba İsmet Özçelik.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi haberlere başlarken şunu söyledik. Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi daha önce Tayvan'a giderek bir kışkırtmada bulunmuştu. Şimdi Ermenistan'da bir kışkırtmada bulunuyor. Biraz sanki Biden yönetimi bu kışkırtmaları için başka araçlar kullanıyor. Yani kendi yerine işte kongre, meclis, böyle kongre bunları kullanarak senatörler bunlar da var. Bunlarla bir hedefleri var. Hedefleri neler esas olarak? Çin, Rusya, Türkiye ki ilerleyen dakikalarda da haberlerimiz var. Amerika Birleşik Devletleri'nin ki daha önce siz de söylemiştiniz, Yunanistan sınırında askeri yatırımları var ve ama biz burada aslında Yunanistan'la değil Amerika Birleşik Devletleri ile karşı karşıyayız. Şimdi önce Pelosi'nin Ermenistan ziyaretinden tırnak içinde başlayalım ve bu bölgeyi nasıl etkiler, etkileri ne olur? Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konudaki amacı ne? Sizden dinliyoruz.
Şimdi Amerika Temsilciler Meclisi sanki kışkırtma heyetiyle dolaşıyor. Yani bir kışkırtma heyeti gibi dolaşıyor. İşte Tayvan'dan sonra şimdi Ermenistan. Ermenistan meselesinde biliyorsunuz Dağlık Karabağ'ın 30 yıl sonra Azerbaycan tarafından kurtarılmasından sonra bir noktaya geldi. Önce altılı ittifak gündeme geldi. Daha sonra 3+3 formülüyle bölgesel kalkınma planına geçildi. Ve Ermenistan Devlet Başkanı da bu çerçevede olumlu bir rol oynuyordu. İşte burada Ermenistan Devlet Başkanı'na Paşinyan'a karşı operasyonlar başladı. Bu operasyonlar nasıl gelişti? Birincisi sınırda sürekli kışkırtma yapılıyor. Paşinyan'a karşı kitlesel eylemler düzenleniyor ve Paşinyan'ın gerek Türkiye ile gerekse bölgeyle Azerbaycan'la ilişkilerini düzeltmesi bir anlamda engelleniyor. Peki bu Kafkaslar'da istikrarı kim savunuyor? Yani şu anda Rusya buna onay veriyor. İran onay veriyor bölge ülkelerinden. Türkiye onay veriyor. Şimdi Amerika gelip orada istikrar sağlamak yerine tam tersine adına istikrar diyor ama istikrarsızlığı kışkırtıyor. Yani Pelosi'nin yaptığını başka türlü izah etmek mümkün değil. Öncesinde hatırlayın Ermenistan'da Paşinyan'a karşı çok kışkırtıcı, yani onu hedefleyen eylemler oldu. Bu eylemlerin hemen arkasından da Pelosi oraya geldi. Yani niyeti çok açık. Kafkaslar'da olası, yani bir anlamda savaştan sonra sağlanan istikrarı sabote etmek. Bu amaçla geldiği çok net anlaşılıyor. Yani Tayvan'da neyi amaçlıyorsa Ermenistan'da da aynı şeyi amaçlıyor.
Evet. Şimdi bir de o ilgilendiren konu tabii bir Türkiye-Suriye ilişkilerine de Rusya bir başka açıdan müdahale ediyor. Amerika Birleşik Devletleri, müdahale kelimesi yanlış. Hatta arabulucu olalım biz adım atalım diyor. Ama bir tarafta da yani oradaki gruplara silah sağlayan Amerika Birleşik Devletleri var. Yani bununla birleştirerek değerlendirebilirsiniz bu Suriye-Türkiye ilişkilerini de.
Şöyle söyleyelim, Suriye'de de Soçi zirvesinden sonra Putin Erdoğan Soçi zirvesinden, gerekse öncesindeki Tahran zirvesinden, hatta bunu Özbekistan'daki Şangay İşbirliği Örgütü zirvesini de ekleyebiliriz. Bu zirvelerden sonra bölge ülkeleri bölge sorunlarına el koyma gibi bir politikayı daha da kuvvetlendirdi. Bu çerçevede Türkiye ile Suriye arasındaki sorunların yani çözümü konusunda bir adımlar atıldı. Hem de hızlı atılıyor bu adımlar. Bu çerçevede işte MİT Müsteşarı Hakan Fidan gerek Moskova'da gerekse Şam'da görüşmeler yaptı. Bölgede diğer bazı görüşmelerin olduğunu da biliyoruz. Heyetler arasında 3 ana başlıkta temaslar sürüyor. Tam bunlar Rusya da bu çerçevede işi diplomatik aşamaya geçirmeyi öneriyor. Yani Dışişleri Bakanları düzeyinde bir toplantı yapılması için biz aracı oluruz diyor, teşvik ediyor. Zaten daha önce Çavuşoğlu'yla, Türk Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'yla Suriye Dışişleri Bakanı Miktat Faysal arasında Belgrad'da bir ayaküstü görüşme diye söylendi ama o görüşme de bence önemliydi. Bir görüşme gerçekleşti. İşte Erdoğan en son açıklamasında keşke Esad Özbekistan'a gelseydi görüşürüm dedi. Bazı ifadeler de kullandı ama orada bence esas olan mesele Esad'la görüşeceğini telaffuz etmesi oldu. Yani bu çerçevede orada da olumlu gelişmeler vardı. Fakat onu da sabote etmek için hemen Amerika'nın çabalarını görüyoruz. Nedir bu çabalar? PKK-PYD ile sınırımızın 5 kilometre, 10 kilometre yakınlarında askeri tatbikat yaptı. Peki kime karşıydı bu tatbikat? Olası Türkiye'den gelecek müdahaleye karşı tatbikat yaptılar. Yani Amerika bölgede hem yani gerek Suriye'de gerekse Ermenistan'da istikrara değil istikrarsızlığa oynuyor. Ve bu çerçevede bakın Rusya'ya yaptırımlar konusunda Türk bankalarını hedef almıştı. Özellikle MIR sistemi, yani Amerika'nın SWIFT ödeme sistemi dışında Rusya'nın MIR ödeme sistemini uygulamaya sokmuşlardı. Mesela Türk bankalarından, büyük bankalarından birisi Amerika'nın mektubundan ve çıkışlarından sonra son gelen bilgi bu. MIR ödeme sistemini şimdilik askıya almış, gelişmeleri bekliyor. Yani hedef burada tamamen Türkiye-Rusya ilişkilerini bozmak. Ermenistan meselesini de Suriye meselesinde de Fırat'ın doğusunda yapılanları da bu çerçevede değerlendirmek lazım.
Evet. Peki şimdi yani şeyin en azından Türkiye'yi ilgilendiren kısmıyla soralım. Suriye ile Türkiye arasında kısa vadede bir adım bekliyor musunuz yoksa biraz daha zaman geçmesi gerekiyor mu?
Ben bekliyorum adım. Yani şöyle bekliyorum. Zaten şu anda atılan adımlar var, temaslar var. Hızlanabilir. Hızlanabilir. Ama Amerika'nın provokasyonlarını da bekliyorum bu arada. Yani bölgede Amerika Türkiye-Suriye ilişkilerine provokasyon yapabilir. Bakın İdlib'de de gelişmeler var. Rusya oradaki El Nusra'ya karşı operasyon başlattı. Çok sayıda ölü olduğu konuşuluyor. Amerika çünkü El Nusra'yı kışkırtıp orada kargaşalığı arttırmaya çalıştı. Yani İdlib'de Amerikalılar yeni provokasyonlar yapıp Türkiye'ye bir göç dalgasını sürükleyebilir. Veya Fırat'ın doğusunda oraya çok gelişmiş silahlar verdi. Henüz kullanmadı o silahları. O silahlarla bölgedeki Türk askerine yönelik saldırılar gerçekleşebilir. Her ne kadar bunlar işte PKK-PYD gibi gözükse de Doğrudan Amerikan saldırısı olarak değerlendirmek lazım. Yani Ukrayna'da olanlar biliyorsunuz, son aşamada olanlar tamamen yabancı askerler var orada. Çünkü o askerler Batı'nın verdiği silahları kullanıyor. Çünkü Ukrayna askerlerini buna da daha eğitme imkanı olmadı gördüğümüz kadarıyla. Yani hedef burada çok net. Amerika çılgınlık dönemine girdi. O nedenle her türlü çılgınlığı yapabilir. Bu hem Çin etrafında, Çin'in etrafında olabilir, hem Rusya'nın etrafında, hem Türkiye'nin etrafında. Yani düşünün, Yunanistan Başbakanı hemen bir onda 8 kilometrelik, yani 2 kilometre bile olmayan yakınımızdaki ve Türkiye'nin daha önce bayrak çektiği adayı ziyaret ediyor. Yani bunu nasıl izah edeceğiz? Yani bu kışkırtmadan başka bir şey değil Yunanistan Cumhurbaşkanı'nın yaptığı. Peki kendi başına yapabilir mi? Hayır. Anca Amerika der ki git, yapar. Şu andaki manzarada öyle gözüküyor.
Evet. Evet, çok teşekkürler Sayın Özçelik katıldığınız için ve değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, şimdi Sayın Özçelik bahsetti. Yani Yunanistan Amerikasız Türkiye'ye karşı hareket edebilir mi diye. Şimdi sıradaki haberimiz de Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye-Yunanistan sınırına dev askeri yatırım başlıklı haberimizi dinliyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri'nin son yıllarda Balkanlarla Avrupa'ya silah ve personel sevkiyatı için kullandığı Dede Ağaç Limanı'nı adeta yeni bir askeri deniz üssüne dönüştürmeyi planlıyor. Hedef, özelleştirme süreci başlatılan Dede Ağaç Limanı ile ilgili ihaleyi Amerikan şirketlerinin kazanması ve limanın Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri'nin çelik yumruğu olarak da bilinen Arleigh Burke sınıfı muhrip gemilerle benzer büyüklükteki savaş gemilerinin yanaşabilecekleri şekilde genişletilmesi. Yunan Katimerini gazetesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin başta yüksek rütbeli askerler olmak üzere çeşitli vesilelerle Dede Ağaç Limanı'nın büyük savaş gemilerini barındırabilecek şekilde genişletilmesi planlarını Yunan yetkililere ilettiklerini yazdı. Arleigh Burke sınıfı destroyerler Amerika Birleşik Devletleri'nin Girit Adası'ndaki Suda üssüne yanaşabiliyorlar. Bu planın gerçekleştirilmesi halinde çeşitli tipte savaş gemileri Dede Ağaç Limanı'nı da kullanabilecek. Yunanistan, geçen yıl Amerika Birleşik Devletleri ile imzaladığı yeni savunma işbirliği anlaşması çerçevesinde Türkiye'den sadece 40 kilometre mesafedeki Dede Ağaç'ta 156. Motorize Topçu Taburu'nun barındığı Yanuli Kışlası'nı üs olarak tahsis etti. Yanuli Kışlası'nda Balkanlar ve Avrupa ülkelerine gitmek üzere Dede Ağaç'a gelen Amerikan askerlerinin konaklayabilmeleri için 300-400 kişi kapasiteli tesisler inşa ediliyor. Katimerini haberinde ayrıca Amerikalıların Girit'teki Suda üssünün büyük insansız hava araçları ve F-35 tipi savaş uçaklarının konuşlanabilmelerini sağlayacak şekilde yeni tesis inşasıyla da yakından ilgilendiklerini kaydetti.
İki ülke arasındaki savunma işbirliği anlaşması Suda üssünün genişletilmesini de öngörüyor. Gazete, Amerika Birleşik Devletleri'nin ilgilendiği bir diğer konununsa Rus savaş gemilerinin Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerinin daha iyi izlenebilmesi için Ege'de denizcilik alan bilinci radarları yerleştirmek olduğunu da belirtti. Bu arada haftalık Real News gazetesi Yunan hükümetinin Türkiye'ye karşı bir propaganda birimi olarak faaliyet gösterecek Merkezi İletişim İdaresi'ni kurmayı kararlaştırdığını belirtti. Birimin başına Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentindeki eski Yunan konsolosu Konstantinos Kutras'ın önerildiğini yazan gazete, hedef Türkiye'nin iletişim alanındaki her iddiasına cevap vermek ifadesini kullandı.
Evet, İsmet Özçelik'le konuşurken sadece Yunanistan'ı değil Suriye'yi de konuştuk. Suriye'de de bir Amerikan, ne diyelim, kışkırtması diyeceğiz mi böyle bir kelimeyi, ama Amerikalı general terörist için şehit ifadesi kullandı. Haberimizi dinliyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı geçtiğimiz hafta Suriye'de öldürülen iki terörist için Hol kampını ziyaret ederek Türkçe taziye mesajı yayınlamıştı. Bu kez aynı kampı Irak ve Suriye'de IŞİD'i yenmek için çalışan Uluslararası Koalisyon üyesi Amerika Özel Harekat Görev Gücü Komutanı General Claude Tudor ziyaret etti. Tudor burada omurgasını terör örgütü PKK, PYD ve YPG'nin oluşturduğu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin IŞİD'le mücadele için kurduğunu iddia ettiği Suriye Demokratik Güçlerinin komutanı olan ve Irak'ın kuzeyinde PKK saflarında üst düzey faaliyetlerde bulunan Nevruz Ahmet'le ortak basın toplantısı düzenledi. IŞİD'li terörist ailelerinin tutulduğu Kamışlı yakınlarındaki Hol kampında IŞİD saldırıları ve operasyonları hakkında açıklama yapan terörist Nevruz Ahmet, Amerika Birleşik Devletleri'nin de başsağlığı dilediği öldürülen iki teröristi anarak açıklamalarda bulundu. Ahmet, katılımından dolayı uluslararası koalisyona teşekkür ediyoruz. Fakat kamptaki tehlike devam ediyor. Bu sadece bölgenin değil dünyanın üzerinde de büyük bir tehlike oluşturuyor. Özerk yönetimimiz ve kamp yönetimi üzerine düşen sorumluluğu yerine getiriyor. Dışarıdan yardım ve destek de gerekli. Öncelikli tehlike kampın içindeki gizli hücrelerdir ve burada oluşan tehlike tüm bölgeyi etkiliyor. Buradaki en büyük tehlike ise sadece bizim bölgelerimizde değil, Türk devletinin bulunduğu bölgeler, Irak ve Suriye gibi yerlerde de örgütlenmeleridir. 6 arkadaşımızı Deir ez-Zor'da öldürdüler. Bu da IŞİD'in daha da güçlendiğinin işaretidir. Eğer ortak çalışma yürütemezsek IŞİD bundan faydalanacak ve kendini büyütecek dedi. Amerikalı generalin IŞİD her ne kadar coğrafi olarak yenilmiş olsa da tehlikenin her zaman devam edeceği bilinmelidir. Halen geri dönüp halkların arasına yeniden girmeyi ve kendini inşa etmeyi, terör eylemlerini gerçekleştirmeyi ve komşu ülkelerde tehlike yaratmayı hayal ediyor. Uluslararası toplum ailelerin dönüşüne çözüm buluncaya kadar SDG ile olan ortaklığımızı ve desteğimizi sürdüreceğiz. Bu ailelerin kamptan çıkması ve toplumda aktif üye olması için SDG'nin kampta istikrarı sağlamasına destek vereceğiz. Bu sorumluluğu almak kolay değil. Şehitlerin ailelerine başsağlığı diliyoruz sözleri ise Türk kamuoyunda tepkilere neden oldu.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin ana aktör olduğu iki farklı haber izledik. Biri Yunanistan, birinde Suriye, ne diyelim yardımcı oyuncu ama ana aktör Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi birkaç gün önce Semerkant'ta, Özbekistan'ın Semerkant şehrinde Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesi toplandı. Buraya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Çok güzel fotoğraflar verildi. Sıcak, dostane ve bir anda hani liberal çevreleri anlıyorum diyeceğim de bazı solcu, kendilerine sol diyen diyelim, yazarlar, gazeteciler de bir anda ayağa kalktılar. Ne oluyor, bizim yönümüz Şanghay mı falan diye tartışmalara başladılar. İşte yok biz Türk Batı'nın demokrasisinden kopamayız. Evet, Batı'nın demokrasisi dedikleri, insan hakları dedikleri konuların yani biraz oralarda ne anlama geldiğini araştırmaları daha iyi olacak aslında ama neyse, bugün Karar Gazetesi'nde Yıldıray Oğur Central Park mı Şanghay mı başlıklı bir yazı yazmış. Nereden çıktı Central Park? Cumhurbaşkanı Erdoğan Özbekistan'dan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Boş gününde, çünkü Kraliçe Elizabeth'in cenazesine katılmadı. Direkt Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Erken gittiği için de boş vakti bol oldu ve Central Park'ta gezmeye çıkmış ve Yıldıray Oğur da yani kadrajdan göründüğü kadarıyla orada fazla koruma da yokmuş işte diyerek Şanghay'la Amerika Birleşik Devletleri'ni, Batı'yı kıyaslıyor ve Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesine katılan ülkelerden Hindistan, Pakistan ve Moğolistan dışındaki ülkelerin hiçbirinde gerçek bir seçim zaten yok diyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçim gerçek bir seçim mi? Yani buna cevap vermek için zeka düzeyinin bir ortalama olması, hatta biraz altı bile olabilir diye düşünüyorum. Yani oradaki demokrasi tam anlamıyla zenginler demokrasisi. Cumhuriyetçi Parti ile Demokratlar al gülüm ver gülüm demokrasisi var. Gelelim. Şimdi Türkiye diyor, Cumhurbaşkanı'nın az korumayla dolaşıp her renkten ve her kesimden insanla rahatça sohbet edebildiği Central Park'a benzeyen bir ülke olmayı hak ediyor. Evet, her renkten ve her ırktan. Orada siyahların neler yaşadığını filmlerden, ben gitmedim ama hani gidenler anlatıyor ve filmlerden, romanlardan, kitaplardan ırk ayrımcılığının hangi boyutta olduğu, suç oranının ne olduğu, kaç cinayet işlendiği, bunları da herhalde araştıran bulur diyelim. Yani Hangisindeki Türkiye daha büyük, güvenli ve müreffeh görünüyor diye sormuş yazının sonunda. Bizim ne Central Park'a ne Şanghay'a hiçbirine ihtiyacımız yok. Hiçbir yere yaslanmak zorunda da değiliz. Bir Türkiye'li olarak, Türkiye'li aydın veya siyasetçi olarak kimse bir yere yaslanmak zorunda değil. Birine gittiğinizde egemenliğinizden vazgeçiyorsunuz. İşte Amerika Birleşik Devletleri sizin sınırınızda silah yığabiliyor veya sizi tehdit eden teröristlere silah verebiliyor ve üstelik onları şehit ilan edebiliyor. Biz de soruyoruz buradan, Şanghay İşbirliği Örgütü'ndeki ülkelerden hangisi böyle bir davranış içine giriyor diye Yıldıray Oğur ve onun gibilere de sormak lazım. Biz gene Gençlik Parkı'nda, Kuğulu Park'ta, kendi parklarımızda dolaşmayı tercih edenlerdeniz. Bunu da belirtelim ve Türkiye'deki bir başka gelişmeye geçelim. Motorine bu gece yarısından itibaren indirim bekleniyor. Haberimizi dinliyoruz.
Küresel petrol fiyatları ve dolar Türk lirasında yaşanan dalgalanmaların akaryakıta etkileri sürüyor. Son olarak Brent petrol fiyatının yeniden 90 dolar seviyesine kadar gerilemesi ve motorinin Platts değerinin eksi 4.30'lara kadar düşmesiyle motorinde indirim beklentisi meydana geldi. Sektör yetkililerinden alınan bilgiye göre motorin grubunda 20 Eylül Salı gününden geçerli olmak üzere 1 lira 76 kuruş fiyat indirim bekleniyor. İndirimin ardından İstanbul'da motorinin litre fiyatı 23 lira olacak. Ankara'da ise 23 lira 15 kuruşa kadar gerileme yaşanacak. Benzin fiyatında ise bu gece bir değişiklik olması beklenmiyor.
Evet, gelelim spora. Süper Lig'de, Spor Toto Süper Lig'de 7. hafta geride kaldı. Geride kalan hafta Cuma günü başladı ve dün akşam sona erdi. Şu sonuçlar alındı. Cuma günkü maçlarda Galatasaray Arabam.com Konyaspor'u 2-1 yenerken Yukatel Kayserispor Hatayspor deplasmanından 4 gollü galibiyetle döndü. Kasımpaşa Ümraniye'yi yine deplasman olarak oynadığı karşılaşmada 2-1 yendi. Adana Demirspor Antalya deplasmanından 3 gol ve 3 puanla döndü. İstanbulspor ve Beşiktaş Olimpiyat Stadı'nda oynanan karşılaşmada 2-2 berabere kaldılar. Trabzonspor tartışmalı kararların olduğu, bunu özellikle belirtmek gerekiyor. Çünkü penaltı var, gol var, VAR'ın müdahale etmesi gereken durumlar, bunlar tartışmalara yol açtı. Trabzonspor uzatmanın 90+8'de hatta attığı golle, uzatmanın son dakikalarında attığı golle Karşılaşmadan 3-2 galip ayrıldı ki ilk yarıda 2-0 yenik duruma da düşmüştü ama 2-2'yi de rahat bulmuşlardı. Başakşehir'le Karagümrük golsüz berabere kaldı. Ankaragücü ilk galibiyetini aldı. Sivasspor'u kendi sahasında 2-1 yenerek ve gecenin kapanışında Fenerbahçe, yani hakikaten taraftarını da izleyenleri de mutlu eden bir futbolla Alanyaspor'u 5-0 yendi. Puan durumuna bakınca şimdi tabii bazı haftalar bazı takımlar bay geçiyor, dinlenerek geçiyorlar haftayı çünkü 19 takım var. 9 karşılaşma, bir takım dinleniyor. Geçen hafta Fenerbahçe, bu hafta Giresunspor sahaya çıkmadılar. Maçları birer eksik. Tepede 5 puan kaybı olan Adana Demirspor var 16 puanla. Hemen altında averajda Galatasaray var 16 puan. Yani 5 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyetleri var. Başakşehir'in ise 4 galibiyet, bir maçı eksik yalnız Başakşehir'in, onu hatırlatalım. 4 galibiyet, 2 beraberlik, yenilgisi yok. Şu an yenilgisi olmayan ligde tek takım Başakşehir ve Fenerbahçe'de bir maçı eksik 13 puanda, bunu da söyleyelim çünkü bir maç eksik. Eğer galibiyet sayısı bir eksik fakat beraberlik ve mağlubiyet sayısı da zirvedeki takımlarla aynı. Ve dipte de yani Sivasspor, Ümraniyespor ve Hatayspor bulunuyor. Hatayspor'un başına da Volkan Demirel'in getirildiği teknik direktörlüğe konuşuluyor. Yani çünkü biraz bu iş sanki bir haberlerde önce Aykut Kocaman'ın adı geçti, sonra İsmail Kartal'ın geçti. En son bu haber gündeme düştü. Gol krallığına gelirsek Fenerbahçe'den Valencia 7 golle zirvede. Hakikaten boş geçtiği hafta yok. Ve Antalyaspor'dan Haji Wright 5 golle ikinci sırada. 4 gollü 4 tane futbolcu var. Hatta 5, özür dilerim. Bunlar da Galatasaray'dan Gomis, Beşiktaş'tan N'Koudou, yine Beşiktaş'tan Muleka, Gaziantep'ten Branda ve Adana Demirspor'dan Belhanda. Evet, ligde bunlar yaşandı. Daha bu hafta milli maç arası var. Bir ara veriliyor. Ondan sonra da 2 Ekim'de önemli bir derbi var. 2 Ekim'de Vodafone'da Beşiktaş'ta Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Son haberimiz meteoroloji ile ilgili serin ve yağışlı hava uyarısı var. Haberimizi dinliyoruz.
İstanbul'da geçtiğimiz hafta sonu 30 derecenin üzerine çıkan sıcaklıklar haftanın ilerleyen günlerinde yarı yarıya düşecek. Hafta boyunca yerel sağanaklar etkili olacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre Türkiye'nin kuzey ve iç kesimlerinin parçalı, yer yer çok bulutlu, Batı Karadeniz, Orta ve Doğu Karadeniz kıyıları, İç Anadolu'nun kuzeyi ve Orta Toroslar çevrelerinin yerel sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor.
Evet, bugünkü birlikteliğimizin sonuna geldik. Yani tekrarlıyorum. Önce WhatsApp hattımızı tekrarlıyorum. 0530 666 4777 0530 666 4777 eleştiri, öneri, mesajlarınızı bekliyoruz özetle. Ve yarın yine 18'de iyi haberlerle buluşmak dileğiyle hepinize mutlu ve sağlıklı bir hafta ve haftalar diliyoruz. Hoşça kalın.